Merhaba, İkballe Hayata Dair YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hep birlikte mancusun ketesi yapacağız. Mancusun ketesi için yoğurma kabımıza 1 litre sütümüzü aldık ve bir paket instant maya, yemek kaşığı kadar da toz şekerimizi ilave edip birazcık karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra 5-6 su bardağı kadar un ilave ediyoruz. Unu kontrollü ekleyin lütfen. Herkesin ununa göre değişiyor. Ne katı ne de çok yumuşak olmayacak. Kulak memesi cıvıklığında bir hamur elde edeceğiz. Hamurumuzu bir miktar yoğurduktan sonra yapışmasın diye biraz sıvı yağ ilave edip tekrar yoğurduk ve mayalanması için kabımızın içerisine aldık. Biz de şimdi o mayalanırken bu taraftan ketemizin iç harcını hazırlayalım. 2 büyük servis kaşığı tarin yağı ekledim ve 1 su bardağı zeytinyağını ekledim. Isıttıktan sonra yağı, unu ilave ediyorum. Bu şekilde homojen bir karışım elde ettim. Onu da kenara aldım soğuması için. Şimdi de bezelerimizi açtığımız zaman aralarını yağlamak için tereyağı koydum. Göz kararı hazırladım ben. Tereyağı koydum ve yine tarin yağı koydum. Onu da hazırladım. Hamurumuz gayet güzel mayalanmış. Şimdi artık işleme başlıyoruz. Tülin ablam bezeleri ayırmaya başladı. Bu hamurumuzu 6 bezeye, 6 eşit bezeye ayırıyoruz. Hepsini 6 eşit bezeye ayırdıktan sonra şimdi ben hamurumuzu Tülin ablamın söylediği kalınlıkta açacağım. Bu kete Tülin ablama ait, yani mancusunlu kendisi sağ olsun bizimle tarifini paylaştı. Gerçekten çok güzel, harika bir kete. Herkesin yapmasını ve bunun tadına bakmasını tavsiye ediyorum. Ama malzemelere tam uyun lütfen. Lezzet eksikliği olmasın diye. Evet. Fazla inceltmeden hamurumuzu açıyoruz. En aşırı inceltmiyoruz. Şimdi üzerine hazırladığımız tereyağı ve tarin yağı karışımından serpeliyoruz ve iyice her tarafına yaydıracağız bunu. Gördüğünüz gibi, şekilde gördüğünüz gibi Tülin ablam elleriyle tamamen ketenin her tarafına yaydı ve bütün hamurları açıp hazırlamıştık. İkinci katı yağladığı bezenin üzerine ikinci katı seriyor. Bunun üzerinde yağlayıp katlayacağız.
Katlama şeklinde şimdi göreceksiniz. Katlandıktan sonra buzdolabında bekleyecek. Hemen katladıklarımızı hamur fazla mayalanmasın diye buzdolabına alacağız. Üzerine bir naylon örtüp buzdolabına alacağız. Şekilde gördüğümüz şekilde katlıyoruz ve o uç kısmına da yağı sürdük. Katlama şekli bu şekilde. Uçlarını içe alıp beklemesi için tepsinin üzerine un serpeleyip tepsinin üzerine alıp buzdolabında diğerlerini hazırlayana kadar bekleteceğiz. Diğer hepsini 3 bezeyi de hazırladıktan sonra, yani 6 bezeden 3 tane böyle bezemiz çıkacak. Üzerine naylonu örtüp 15 dakika buzdolabında dinlendirdikten sonra şimdi Tülin ablam ilk açtığımız bezeyi aldı ve şeklini vermek için hazır. Videoda gördüğünüz gibi bir tane hazırladığımız bezeyi 8 tane kete çıkartacak, 8 eşit parçaya böldü ve tezgaha un serpeledi. Bir miktar açıyor, inceltiyor. Bu aşamada bu incelttiği hamurların içine iç harcı koyacağız. Hepsini tek tek incelttikten sonra iç harcını koyacağız. Gayet pratik yapıyor. Bütün hamurları hazırladıktan sonra diğer işlemleri yapıyor. Ellerine sağlık. Çok teşekkür ediyorum Tülin ablama verdiği emekten dolayı. Bu şekilde hazırladığımız ve soğumuş olan iç harcını koyduk. Zarf formunda kapatıyoruz. Sıkı sıkı bastırıyoruz açılmasın diye. Uç kısmını kapatma şekline dikkat edelim. Tülin ablanın kapattığı şekilde kapatırsak açılma olmayacak. Çünkü bunu bir aşama daha açacağız. Oklavadan geçirip incelteceğiz pişirebilmek için. Bu şekilde hepsini hazırladı. Gördüğünüz gibi şimdi yine tezgaha un serperek iç harcını koyduğumuz ketelere son halini veriyor. Biraz inceltecek, çatalla süsleyip tepsiye alacağız. Biz bugün bir tepsi kadarını çatalladık ve 170-180 derecedeki fırında pişirdik. Kızarana kadar pişirdik. Üzerine de tüm yumurta, yani sarısı beyaz ayrı değil, tam bir yumurtayı iyice çırpıp üzerine sürdük. Çörek otu ve susam tercih ettik biz. Siz arzunuza göre ne istiyorsanız tercih edebilirsiniz. Çörek otu ve susamımızı serptikten sonra 180 derecedeki fırınımızda kızarana kadar pişirdik.
Kalanları ne yaptık? Kalanları da hepsini açtık, hazırladık. Sadece çatallaması kaldı ve streç kağıda sararak buzluğa attık. Yemek istediğimiz zaman buzluktan çıkartacağız. 2 saat oda ısısında bekletip, tepside bekletip buzunun çözülmesini bekleyeceğiz. Ve sonra yine 180 derecedeki fırında pişirip afiyetle yiyeceğiz. Tadı gerçekten çok güzel olan muhteşem bir yöresel bir kete yaptık bugün sizlere. Meşhur mancusun ketesi diyorum. Yapıp deneyecek olanlara afiyet olsun. Bakın ketenin çok güzel bir formu oldu. Gerçekten yemesi çok harika, çok fazla yağlı olmayan harika bir kete. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beğeni yapıp yorum yapmayı ihmal etmeyin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.